Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Demet Demirkır. Bugün çocuklarda arı sokması hangi çocuklar için tehlikelidir ve neler yapılmalı? Bu konuyu işleyeceğiz. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam havalar ısınıyor artık. Piknik zamanı, tatil zamanı geliyor. Ee, malum ısınan havalarda kaçamadığımız bir şey var, arı sokmaları. Öncelikle arı sokması nedir? Farklı tür arılar farklı sonuçlara sebep olur mu? Bunları dinleyelim sizden.
Merhaba. Yine e, arılar, işte bal arıları var ve farklı başka birçok o, arı türü var. E, en az sekiz dokuz tanımlanmış, hani bizim bu bölgede yaşayan arı türü var. Ama en fazla yüzde altmış oranında genellikle bal arıları sokuyor. Diğerleri işte yaban arıları e, gibi olabiliyor. E, bal arıları soktuğu zaman özelliği e, zehirini boşaltırken iğneyle birlikte e, arı kendisi de ölüyor. Ve bu nedenle arı aslında e, kendisi için ölümcül olan sokma işini yapmak istemiyor. Ancak korkunç bir tehdit hissederse, korkarsa o zaman sokuyor. E, ve e, sizin de söylediğiniz gibi daha çok yaz aylarında, ilkbaharda çiçekler açınca, açık havada vakit geçirince e, arıyla karşılaşmamak neredeyse imkansız oluyor. Bizim burada yapmamız gereken şey çocukları eğitmek. Yani arı görünce acayip işte garip hareketler yapmamaları veya da çığlık atmamaları veya da arının üzerine basmamak, arının üzerine parmağıyla e, işaret dokunmamak.
Dokunmamak.
Mesela arı yerde ölü olabilir. Ölü arıya da ellememek. Çünkü e, bal arısı ise yine e, ölse bile iğneyi sokabiliyor ve çok da acıyabiliyor. Bir de e, yine eğitmemiz gereken şey, mesela yerlerde çimenler var veya da yerde arılar var. E, yalın ayak basmamak gibi.
Hı hı.
Yani e, yine diyelim ki e, kapalı bir şişe, e, oradan bir şey içerken eğer etrafta çok arı var ve o içeceğe geliyorsa onu bir bardağa koyup hani görünür bir şekilde, yani hani böyle testiden direkt içmemek, kapalı bir kaptan direkt yaz aylarında içmemek, meyve yerken dikkat etmek, mesela karpuz veya da üzüm. Çünkü bunlar çok arıları çeken meyveler. Dikkatli olmak. Yani bunları çocuklara öğretmemiz gerekir.
Çok haklısınız hocam. Eee, mesela kapalı kutu kolaları ol-, olur.
Evet.
Eee, onu içip de gerçekten çok tehlikeli boyutlara varan vakalar olduğunu da biliyoruz. Eee, bu noktada şunu sormak istiyorum size. Şimdi arı sokmasının faydalı olduğunu düşünen de bir kesim var. Eee, bu gerçekten doğru mu yoksa yanlış bilinen bir, e, doğru bilinen bir yanlış mı? Eee, arı sokması tehlikeli mi ve riskleri var mı?
Durduk yerde hiç kimse kendini arıya sokturmamalı. Ee, çok muhtemelen Teselli olarak söylenmiş bir laf bu. Hani çocuk çok ağlıyor, canı acımış, arı sokmuş.
Hı hı.
E, bak hiç olmazsa romatizmaya yakalanmayacaksın gibi. Hani onu biraz sakinleştirmek için söylenmiş bir laf olabilir. Ama bunun öyle bir bağlantısı yok, böyle bir tedavi yöntemi de yok. E, hatta tam tersine e, şunu biliyoruz ki ciddi alerjik reaksiyonlar e, alerjik altyapıya sahip olan kişilerde e, arı sokmasının sayısı arttıkça görülme ihtimali artıyor.
Hı hı.
Yani ilk arı sokmasında böyle bir şey olmuyor da ikinci, üçüncü, beşinci her seferinde reaksiyon daha şiddetleniyor ve daha riskli bir hale gelebiliyor. Yani arıların kendisi ölümcül zehri olan arı bizim bölgemizde yok. Yani genellikle hani haberlerdeki duyduğumuz e, alerjiye bağlı ölümler oluyor ve bunlar da e, genellikle ilk sokmada değil, yaşı büyümüş, altta yine e, iyi tedavi edilmemiş astım, kronik kalp hastalığı, e, işte anafilaksiye eğilim, alerjik şoka girebilme eğilimi olan e, ve daha çok cinsiyet olarak da erkeklerde gördüğümüz bir durum.
Hı hı. Peki hocam yeni doğan bir bebeği soktu diyelim, işte üç aylık ya da beş aylık. Eee, bununla beş altı yaşındaki bir çocuk arasında çok fark olur mu?
Ya şöyle, e, bir kere ağrı eşiği ve ağlama süresi olarak e, yani beş altı yaşındaki çocuk da ağlar ama belki yeni doğan bebek daha çok ağlayabilir. Bir de soktuğu yer de çok önemli ve kaç arı soktu o da çok önemli. Şimdi ayağından soktuysa evet ayağı kızarıp şişebilir. E, ama yeni doğan bir bebekte e, mesela parmak, ayak oralardan soktu. Ciddi bir alerjik reaksiyon gelişme ihtimali neredeyse sıfır. üç yaşın altında. E, çünkü bağışıklık sistemleri o kadar çok iyi çalışmıyor. Yani bu kadar aşırı tepki veremiyor. Ama beş altı yaşındaki bir çocuk daha önceki sokulmalarda hep giderek daha fazla miktarda reaksiyon gösterdiyse onda e, anafilaksik şok görülme riski giderek daha çok artıyor. Bir de tabii bölge çok önemli. Mesela yüzünden sokulduysa yüzün şişme ihtimali çok yüksek. Yani mesela göz bölgesi, böyle bir durumda diyoruz ki aman hemen e, muhakkak bir yakındaki sağlık merkezine gidin. E, burun, aynı şekilde dudak. Çünkü tüm dudağı şişecek, yüzü şişecek. Kulak aynı şekilde çünkü yeni doğan bebeklerde veya da çocuklarda kulak kepçesi sinek soksa bu kadar şişebiliyor. E, boyun yine aynı şekilde. Bir de yanlışlıkla arıyı yutma durumunda evde ne kadar alerji ilacı varsa Hepsini verip hemen yola çıkmak gerekiyor. Yani hiç şeyi beklemeden ve, e, yoğun bakım veya da, e, acil müdahale edilebilecek bir yere gitmek gerekiyor. Hiç ambulans falan beklemeden direkt arabaya atlayıp yola çıkmakta fayda var.
Alerjisi olan çocukta olup olmaması önemli değil.
Yani alerjisi yoksa bile hiç önemli değil. Yani dilden sokarsa o dil şişecek çok kısa sürede ve bu oluşmadan, çünkü belki e, solunum yolunu açmak gerekebilecek.
Şişecek.
Öyle bir merkeze bir an önce ulaşmak gerekiyor. Yani bu alerjiden bağımsız bir durum. Yani çok acil bir şekilde, çünkü ağız içi yani mukozalardan sokulma acil e, müdahale gerektiren bir durum. Yani mukoza dediğimiz yani göz kapağı da aynı şekilde. Çünkü burası çok şişiyor. Gözün içinden sokulursa muhakkak acil bir göz bölümüne gidiliyor. E, mukoza dediğimiz yer mesela burun, e, burun içi yine gidiliyor. E, tüm bu bölgelerde gitmek gerekiyor.
Peki hocam, çocuk gözünden sokulduysa eğer görme kaybına yol açar mı bu durum?
E, açabilir çünkü arının iğnesi e, göz dokusu son derece hassas. Yani yabancı cisim, herhangi bir tane yabancı cisim gelmesi, oradaki oluşabilecek olan alerjik reaksiyonlar görme kaybına yol açabiliyor. Bu nedenle yine e, söylediğim gibi e, göz doktoru müdahale etmeli bu duruma. Çünkü e, iğneyi görebiliyor, o bölgeyi temizleyebiliyor, e, gitmek gerekiyor.
Hocam peki arı alerjisi sadece arı sokmasına bağlı mı meydana gelir? Mesela arı ürünlerini tüketmek, e, de sebep olur mu? Bir de şöyle ilginç bir vaka vardı. E, arıya alerjisi olmayıp polene alerjisi olan biri, e, arının taşıdığı minicik bir polenden bile etkilenebilir mi?
Aşırı miktarda, yani anafilaksiye yol açacak şekilde arıya alerjisi olan bir kişide nadiren de olsa yediği baldan veya da o yediği e, bu e, bal ürünlerinden alerji gelişme ihtimali olabilir.
Hı hı.
Zaten o kadar çok alerjisi olan bir kişiye muhakkak desensitizasyon dediğimiz üç beş yıl, bazen altı yıl sürebilen haftalık e, aşı programına alıp e, böyle bir şeyi riske atmamaya çalışıyoruz. E, taşıdığı polene bağlı, hani soktu diye alerji gelişme ihtimali çok daha az. Yani astım krizini belki tetikleyebilir ama o ihtimal daha az.
Hı hı. Hemen bir uzmandan görüş, e, almak, bir hastaneye gitmek gerekiyor sanırım.
Evet, evet.
E, çok yaygın mı peki arı alerjisi?
E, aslında o kadar yaygın değil. Yani çocuklarda biz bunu yüzde bir oranında görüyoruz.
Hı hı.
Yani yüz tane çocuğu arı soktu, bir tanesinde alerjik reaksiyon gözüküyor. Bu alerjik reaksiyonun da yüzde doksanı Hafif.
Hı hı.
Ee, diğer yüzde onun bir kısmı hafif orta arası, yüzde biri ciddi reaksiyon. Yani aslında ciddi reaksiyonu neredeyse bir bölü binde görebiliyoruz. Erişkinlerde bu rakamlar daha yüksek. Yüzde üç buçuka çıkıyor alerji oranı yüz erişkinde. E, bu yüzde üç buçuğunda neredeyse yüzde yirmisi hafifle orta arası alerji.
Hı hı.
Ama ölümcül olan arı sokmalarını yine hatırlatıyorum. Çok nadir, bir bölü bir milyon. Yani mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen yıl toplam neredeyse üç yüz elli milyon kişi yaşıyor. kırk ölüm vakası var.
Hocam, arı sokmasına bağlı zehirlenme anlaşılabilir mi? Ne tür belirtiler gösterir?
E, zehirlenme aslında hemen anlaşılıyor. Ciddi bir reaksiyonsa şöyle bir şey oluyor. E, her arı soktuğu zaman muhakkak çok acıyor. Ve bu ağrı bazı kişilerde bir saat, bazılarında birkaç gün sürebiliyor ama ilk baştaki soktuğu kadar şiddetli olmuyor. Giderek azalıyor. E, beş santim çapında, yani bir e, şu büyüklükte bir reaksiyona normal diyoruz.
Hı hı.
Anormal olan şey, arı soktu, tüm bacak şişti. Veya da e, bu hafif orta arası bir reaksiyon. Ama arı soktu ve kişi kusmaya başladı. E, dili karıncalandı. Konuşurken peltek bir şekilde konuşmaya başladı. Başı dönmeye başladı. E, nefes alamıyorum demeye başladı. Veya da nefes alırken garip sesler çıkartıyor. Mesela falan gibi hırıltılı solumaya başladı. Bayıldı.
Hı hı.
Yani bilinç kaybı oluştu. E, bu tür durumda diyoruz ki bu ciddi bir alerji, hemen hastaneye gitmek gerekiyor. Ama evde de tabii ki varsa bir ilaç, bu ilacı içirmek gerekiyor. İşte antihistaminik alerji ilacı, kortizol olabilir. Yani ne varsa. Hatta e, bazı aileler böyle bir şey olduğunu bildiği için evde e, alerji iğnesi dediğimiz adrenalin e, kalem şeklinde bulundurur. Ama bu zaten e, bu bahsettiğim nadiren olan alerji durumunda o zaman zaten kişi arı soktu, kendisi bile şu şekilde enjekte edebiliyor.
Hı hı. Hocam, arı sokmasına ne iyi gelir? Ee, halk arasında amonyağın iyi geldiği düşünülür ve o bölgeye toprak sürülür. İşte, e, ne bileyim bazı bitkisel yöntemlere başvurulur, fesleğen basılır ısırılan yere. E, bunların gerçekten bilimsel bir karşılığı var mı yoksa, e, doğru bilinen yanlışlardan birkaçı mı?
E, arı soktuğu zaman ilk yapmamız gereken şey, e, iğneyi görebiliyorsak o böyle küçücük incecik cam kıymık gibi gözükür, çıkarmak.
Şöyle iki tırnağımızın arasında ama ilk beş dakikada çıkardık, çıkardık, çıkarmadık, sonra o zaten eriyor. E, o bölgeyi dezenfekte etmek, çünkü sonuçta bir iğne battı ve e, arı çeşitli yerlerden dolaşarak, yani e, burası bakteri içeriyor olabilir. Dezenfekte ettik. Ağrıyı gidermek için soğuk uyguluyoruz. Yani mesela diyelim ki çocuğun parmağını soktu. Bir bardak su, içine birkaç parça buz, parmağını buzlu suda tutuyoruz. Zaten çocuk eli çok üşüyünce çekiyor. Tekrar sokuyor, tekrar çekiyor. Çok ağrısı varsa e, ağızdan ağrı giderici parasetamol içeren bir şey de verebiliyoruz. E, diğer yandan baktık ki eli biraz fazla kızarıyor ve şişiyor. Yani bu kol böyle hafif kızarıp şişmeye eğilim gösterdi. O zaman evdeki alerji şuruplarından bir tanesini veriyoruz. Ama hiçbir şey yok. Yalnızca parmağı acıyor. Durduk yerde alerji ilacı da vermiyoruz. E, amonyak sürmüyoruz. Amonyak nedeniyle, hele amonyağı şöyle uzun süre bilinçsizce tutan birçok hastanın tutulan bölgede e, yanık ve sonra da deri graftı yapılmasını gerektirecek kadar yanık yapabiliyor. Yani amonyak çok yakıcı ve aslında kimyasal olarak e, çok kullandığımız bir madde değil, hatta evde neredeyse bulunmaması daha iyi olan maddelerden biri. Yani bu amonyak halk arasında kalmış e, ama yanlış bilgilerden bir tanesi.
Ama yanlış.
Aynı şekilde toprak sürmemek gerekiyor. Çünkü toprakta binlerce bakteri yaşıyor ve e, biz enfekte ediyoruz toprak sürerek.
Hı hı.
Yani doğru bir şey değil o. Onun yerine soğuk uygulamak iyi. Bir kere temizlemek iyi. Hiçbir şey yoksa sabunlu suyla yıkamak iyi. Çünkü genellikle çocuklar çimenlerin üzerinde yürürken ya da yerde, evet, yani e, bir temizlemek uygun bir şey.
Ya dışarıdayken. Dediğiniz gibi aslında yine bir doğa içerisinde bir, eee, dezenfekte edebileceği bir ortam yoksa.
O zaman çiş yapabilir. <laughs> Yani şöyle, çiş çünkü steril, idrar.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bu bahsettiğim yani e, çocuğun ayakları çamur içerisinde, yani çamurda oynuyor.
Hı hı.
Ve orada da bir tane arı var, ayağını soktu. Yani o zaman hani o yarayı görebilmek için hiç su yok.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yok. Yıkayamıyoruz da. O zaman üzerine yaranın çiş yapılabilir ama bu bahsettiğim çok ekstrem bir durum.
Ya bu da tedavi edici değil, yani yıkama amacıyla kullanılabilir.
Yani kolda, ııı, bacakta herhangi bir yerdeyse yine buralarda değil, onu sadece görmek için.
Evet, evet.
Çocuğun çok hoşuna gitmeyecek muhtemelen ama.
Evet, yani çok <laughs> iyi bir yöntem değil bu.
Peki o şişliğe karşı buz dışında bir şey öneriyor musunuz? Mesela yüzünü soktu.
Yani evet, ya yine genellikle soğuk uygulamak en çok işe yarıyor. Ama baktık ki diyelim ki yüzünü soktu, kulak kepçesini soktu.
Hı hı.
Soğuk uyguladık ama kortizon içeren bir krem birkaç gün sabah akşam. Ee, ve tabii ki yüzü çok şişeceği için ağızdan bir oral antihistaminik dediğimiz genellikle alerji damlası, şurubu, tableti çocuğun yaşına uygun bir şekilde doktoruna danışarak veriyoruz.
Hı hı. Her arı sokmasında hastaneye gitmeye gerek yok aslında. Demin riskli grupları saymıştınız. Eee, o durumlar.
Soktuğu yerler önemli. Yani arıyı yuttuk, muhakkak gidiliyor.
Hı hı.
Arı dudaktan, ağız içinden soktu, çocuk tükürdü arıyı. Buna rağmen yani mukoza sokmalarında gidiliyor, burun içi, e, göz, göz kapağı, göz içi.
Hı hı. Hı hı.
Buralarda mutlaka gidiyoruz.
Hangi bölüme başvurmalılar hastanede hocam? Acil servis mi olmalı?
Şimdi şöyle, e, genellikle bu tür şeyler doğada olur ve en yakın olan yer sağlık ocağı bile olabilir.
Hı hı.
Önemli değil, yeter ki yakındaki bir yere gitmek gerekir.
Son olarak hocam arı sokması ile ilgili bilinen yanlışlar nelerdir?
Arı sokması ile ilgili bilinen yanlışlar, işte, e, sokulan yere, e, sizin söylediğiniz gibi toprak uygulamak, amonyak bastırmak, e, diğer taraftan, e, yine arıyla ilgili en çok akla gelen, yani her arı sokmasına çiş yapılacak gibi bir durum da yok. Yani bu da tamamen halk arasında yanlış bir bilgi olarak geçmiş durumda.
Hı hı.
Bir de burada tabii eğitim çok önemli. Yani iyi bir şekilde eğitmek, e, çocukların, çünkü bahçede oynuyor, doğada oynuyor. Yani arıyı tehdit etmemesi, korkutmaması, üzerine bastırmaması. Arı kovanı gördüğü zaman, çünkü çocuklar çok meraklı, gidip kovanın kapağını açmaya çalışıyor. Yani bu yapılmaması gereken bir hareket veya da, e, yaban arıları var. Yani parklarda ağacın üzerine küçücük bir yuva yapmış. Yani oraya gidip ne parmak sokacak ne bir şeyle alıp dürtmeye çalışacak sopayla. Yani bu eğitimi iyi vermek gerekiyor.
Çok teşekkürler hocam. Her şeyin başı eğitim dediğiniz gibi. Eee, bununla birlikte zaten arı tehdit görmediği zaman saldırmıyor. Eee, bir de öldürmemek gerekiyor. Onu da aslında söylemek gerekiyor. Arılar gezegen için çok önemli.
Evet. Çok kıymetliler.
Eee, eğitim diyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler.